Şimdi Bakü'ye gidelim. Azerbaycan'daki yansımalarını da bize aktaracak muhabir arkadaşımız Fatih Avanos Bakü'de bizi bekliyor. Şimdi döndü sarı ışık, dedi ki anahtar kelime Azerbaycan gazı. Son derece önemli. İçinden geçtiğimiz süreçte Rusya'ya uygulanan yaptırımlar ortada. Dünya alternatif enerji kaynakları peşinde. Neler aktaracaksın dünkü görüşmeye ilişkin kalıcı barış açısından? İşte adım adım bir yol alınıyor ama bu yol nereye varır?
Evet, özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş sonrası Avrupa Konseyi'nin özellikle Güney Kafkasya'daki ihtilafların çözümü noktasında inisiyatif almaya çalıştığını görüyoruz. altı Nisan'da en son üçlü görüşme gerçekleşmişti. Tam bir buçuk ay sonra bir kez daha Azerbaycan Cumhurbaşkanı ve Ermenistan Başbakanı Brüksel'de bir araya geldi. Tabii burada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açıklamalarına baktığımızda tabii masadaki konuların sınırların belirlenmesi, tespit edilmesi, ulaşım koridorlarının açılması, iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleşmesi ve en önemlisi tabii barış anlaşmasının imzalanması vardı. Azerbaycan tarafı altı Nisan'daki aslında üçlü görüşmenin en önemli sonucu e, bu anlamda bu çalışmaların yapılması için bir komisyonun oluşturulmasıydı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev altı Nisan'daki görüşmeye sadık olarak, oradaki mutabakata sadık olarak bir komisyonun Nisan ayı sonunda oluşturulduğunu ve şu an görüşmeye hazır olduğunu ifade etti buradaki görüşmesinde ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'e bu anlamda Erivan yönetiminin de hızlanması gerektiğini, elini çabuk tutması gerektiğini ifade etti. Tabii burada e, yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı uluslararası hukuka dayalı beş maddelik bir prensibi sunmuştu Ermenistan tarafına. Buna ilişkin Erivan yönetiminin de henüz olumlu bir cevap vermediğini, yani görüşmelere bu anlamda başlanılmadığını ifade etti ve yine Charles Michel'e bu gayretleri için, en azından süreci hızlandırmaya çalışmasına yönelik gayretleri için e, teşekkür ettiğini ifade etti. İki ülke arasındaki barış anlaşmasının hazırlanma sürecinin hızlı bir şekilde hayata geçirileceğini umduğunu dile getiren Aliyev, Azerbaycan'ın dediğimiz gibi Nisan ayı sonunda bu görüşmeler için hazır olduğunu ifade etti ve Aliyev işgalden kurtarılmış topraklarda mayın sorununu yine bir kez daha gündeme taşıdı. Bu anlamda ortak çalışma yapılması gerektiğini ifade etti ve birinci Karabağ Savaşı'nda henüz akıbeti belli olmayan dört bin sivilden dolayı da yine bir ortak komisyon kurulması, çalışma yapılması ve akıbetlerinin yine bir nihayete erdirilmesi, açıklanması gerektiğinin altını çizdi. Aynı zamanda Rusya'nın da katılımıyla üçlü on Kasım'daki mutabakat vardı. Oradaki bildirgeye de sadık olduklarını ifade etti. Aliyev ve Ermenistan tarafında bu anlamda elini çabuk tutması gerektiğini bir kez daha ifade etti. Charles Michel'den gelen açıklamalara baktığımızda yoğun temas içinde kalmaya devam edeceklerini ifade ediyor. Temmuz-Ağustos aylarında bir kez daha üçlü formatta bir görüşme yapılmasını kararlaştırdıklarını ifade ediyor ve yine iki ülkenin ve halklarının refahı için ekonomik kalkınmayı teşvik etmeyi amaçlayan ekonomik danışma grubunun çalışmalarının geliştirilmesi gerektiğini de ifade ettiğini görüyoruz.
İki halkın kalıcı barışa hazırlanmasının önemini vurguluyor ve Avrupa Birliği desteğini güçlendirmeye hazır olduk, olduğumuzu ifade ediyorum diyor Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel. Tabi burada iki liderin uzlaştığı konulara ilişkin de açıklamalarında ayrıntılar var. Özellikle sınır yönetimi, güvenlik, geçiş ücretleri ve uluslararası ulaştırmada gümrük konuları bulunduğunu, bu konuları iki ülkenin liderlerinin, başbakan yardımcılarının önümüzdeki günlerde bir araya gelerek görüşmeye başlayacağını da ifade ediyor Charles Michel.
Evet. Son derece önemli gelişmeler, özellikle enerji arz ve güvenliği açısından Kafkasya'da kalıcı barışın tesisi sevgili seyirciler. Fatih Avanos aktardı işte dünkü görüşmenin ayrıntılarını, Bakü'deki yansımalarını.